Şu anda bir sümüklü böceği izliyoruz arkadaşlar. Önüne tuz koymuştum. Kabuğu kapalıydı. Canlı olduğunu şuradaki sümüklerinden anladım. Hatta şurada da var aynıları. Önüne tuz koyduğumda da bu şekilde yavaş yavaş hareket ede ede dışarı çıktı. Şu anda onu bekliyoruz. Mesela şurada bir anteni var. Küçük olan da onun anteni. Uzuyor arkadaşlar. Sümüklü böceklerin böyle bir özelliği var. Uzuyor uzuyor. Daha sonra kabuğunu götürüyor. Tuza dönmeye çalışıyor. Şu an yaprakların arasına karıştı. Yavaş yavaş gidiyor. Şu yapraklar galiba ısırgan otu. Çünkü üzerlerinde diken gördüm. Çok fazla ellemeden şöyle çekiyorum sizler için. Kabuğuna giriyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, kabuğuna girdi. Bir tane anteni şurada dışarıda uzatıyor. Hala orada anteni. Tüm kafası girdi, sadece anteni kaldı bir tane. Sümükleri de şöyle şeffaf mavi şeyler arkadaşlar. Evet, diğer anteni girdi, bu sefer diğeri çıktı. Arkadaşlar, bu tarz belgesellerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup ve videoma like atarsanız sevinirim.